Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Yusuf Eren'e şut çekeceğim.
Ben istediğin yerden geç ben. Tamam bekle. Tamam bekle, şuraya oturayım. Evet arkadaşlar. Evet, vuruyor Ahmet Yusuf. Bu at. Vuruyor Yusuf Eren. Dur. Evet arkadaşlar. Şimdi vuruyor. Top mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Bunu TikTok'a atacağım. TikTok'a koyacağım arkadaşlar. Linkini yoruma bakabilirsiniz. Şimdi Yusuf Eren. Pardon, AHMET Yusuf. İlk kaçıncı şutta attın? İkinci şutta golünü atıyor. Şimdi Ahmet uzaklardan bir vuruşla kaleci Yusuf Eren. Şimdi yine geliyor Ahmet, kaleci yine. Ahmet çok isabetli vuruyor arkadaşlar. Vuruyor kaleci Yusuf Eren. Evet, Ahmet Yusuf da top. Ahmet vuruyor oradan. Kaleci Yusuf Eren yine. Yusuf Eren. Ahmet Yusuf, pardon, özür dilerim yine. Ahmet Yusuf mükemmel bir kurtarış. Mükemmel bir kurtarış daha geliyor. Dan vuruş. Evet. Vuruyor oradan gol. Gol mü? Evet. Mükemmel bir gol. İki tane golü var. Vuruyor, top dışarıda. Ne diyorsun dayı? Bu Ahmet de Ahmet, Ahmet, Ahmet. Top direkten.
Hadi be! Şimdi o Messi mükemmel dokundu. Arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyor AHMET Yusuf ve sokak. AHMET Yusuf şey diyorum. Bir gün senin evine gelip bir oy! Bunu da çekeceğim. AHMET Yusuf bir gün diyorum ki senin evine geleyim bir FNAF ya da başka bir oyun bilgisayarda oynayalım. FIFA da çekebiliriz. Şimdi geliyor AHMET Yusuf. 3 gol 2 direği oldu. Yusuf'un 1 gol 2 direği oldu. Farkı görüyorsunuz zaten. AHMET Yusuf tazı gibi koştu. Vuracak mı oradan? Vurdu oradan. Top direkten. 5. mi direk? 5. direği. Evet galiba evet. Hüseyin abi sinirlendi. Hüseyin abi sinirlendi. Hüseyin abi çok sinirlendi. Kamerayla vuracağım. Vur. Hüseyin abi çok sinirlendi. Eldivenleri çıkarttı. Çok dikkatli bakıyor topa. 6. dakikaya gireceğiz. Şimdi vuruyor. Top. İhsan dokunmadı bile. Ansuf. 3 golün 4-5 direğin var, ne düşünüyorsun? Hüseyin'in bir golü 2 direği vardı. Aradaki fark. Şu an free kick'te aradaki farkı görüyorsunuz. Abandı ama Yusuf Eren atıyor topu şimdi Lionel Messi. Messi tek dokunuşuyla verdi. Şimdi vuruyor, top dışarıda.
AHMET üzgün. AHMET vurdu. Mükemmel bir gol daha. AHMET atıyor. AHMET. AHMET atıyor. 4 gol. Yakın mı? Dur tamam. O yakını saymıyorum. 3 gol 5 direği oldu. O yakın. 3 tane uzak attı. Bir tane oradan attı diye ağladın. Şimdi o oraya neydi? Seninkinden daha uzaktı oraya. Hayır, 6. direk. Sen direğe teşekkür ediyor. O yakın değil tam, sen nereden çektin?
Ben her yerden atayım.
<laughs> Evet arkadaşlar, 7. dakikadayız. Yine 9.30'da bitirelim ya. 9'larda bir yerde bitiririz.
Hep yakına atıyor zaten. Gidiyorsa 30 saniye falan.
Daha attı az önce.
Az önce.
Az önce. Bura neydi? Şimdi.
4 tane yemişsin.
YUSUF Eren. YUSUF Eren. Pardon abi Yusuf 6. direk. 4 gol 6. Pardon.
Ordu kapının birincisi.
Ya. Direklerin ordu birincisi. 3 gol 6 direği oldu. Hüseyin bir golü 2 direği var. Vuruyor kaleci YUSUF Eren. Ağlıyor. Arkadaşlar 4 gol ve 6 direk olunca benim tipim. YUSUF Eren. Pardon AHMET Yusuf vuruyor, olmadı. 9'da bitiriyoruz AHMET Yusuf. Ay. Su. Bugün iki tane video geldi. Top Ahmet. Şimdi vuruyor. Gol mü? Bitir artık, tamam, bitti zaten. Ay. Gel. Evet, bitir.
Çok kolaydı kaleci.
4 gol 7 6 direğin oldu.
Birini saymasak.
Tamam, 3 gol 6 direk.
Neden saymadım diyeceksiniz, çok ağlıyor.
Evet. Hadi bitir bitir bitir.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.